Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Burada gördüğümüz bir saksımız var. Bu saksı ablamla ikimizin fotoğrafı. Cidden harika, bakın. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi bu saksıya bunları koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde koyunca işte bu şanlandı. Oh my god. Alabilir miyim seni? Alamam. Tamam, kırabilirim seni, kıramam mı? Hah, tamam oldu. Şimdi arkadaşlar ve benim elimde bunlar var. Yani anneme bir sürü çiçek geliyor arkadaşlar. O kadar bir çiçekler geliyor ki bunlar babamın çiçeğiydi. Babamın çiçekleri biraz kurudu diye buna koyacağım. Evet arkadaşlar, ilk bundan başlayalım. Bu şekilde içine doğru koyuyorum. <clears throat> İlk turuncu güllerden başlıyorum. Turuncu güller cidden çok tatlı gözüküyorlar. Görüntümüzü kendimiz mükemmel kıldılar. Arkadaşlar sizi biraz daha geri itebilir miyim? Biraz daha görünmesi için. Tam olmadı. Bir şey yapmam gerekiyor. Hah, tamam buldum. Bir dakika arkadaşlar. Şu tarafa doğru biraz kayalım. Bu tarafa doğru kayınca gördüğünüz üzere daha çok yerim oldu. Ve avantajlı oldu. Bu şekilde. Biz koyduk. Şimdi koyuyorum. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi arkadaşlar böyle iki tane sevimli, sevimli, tatlı mı tatlı böyle bir şeylerimiz var. Bunu biraz ortaya doğru ikili koymayı düşünüyorum. Bu tarafa bu, bu tarafa da şu gibi düşündüm. Bence sevimli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üstten bakınca pek iyi görünmüyor. Gördüğünüz üzere. Ben üstten bakıyorum ama size baktığımda ben de görebildiğim için bu şekilde çok güzel bir görüntü almış cidden. Yok etmişim.
Bunlar da, ay pardon arkadaşlar, düştüm. Ha, orada biz bugün annemle anne kız keyfi yapacağız böyle bir. Şenleneceğiz. O yüzden size de davet edeceğim. Tabii ki de. Size ihmal etmemeye çalışacağım arkadaşlar bugün. Dur arkadaşlar, dur arkadaşlar, dur arkadaşlarım yapacağım. Ama ne olur 100.000 aboneye ulaşalım. Ya 300'e geçsek de olur. 300 partisi yaparız en azından. 300 pastası falan yapma şeyi yaparız. Ama 300 olsa bile çok mutlu olacağım arkadaşlar. Cidden çünkü 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 olacak. Ama normal umarım 1000 yaparsınız. Alemina'nın minnoş şeylerini de lütfen ama lütfen öneriyorum size. Öneriyorum çünkü cidden onunki de güzel. Yani biz onunla kankayız da. Kanka YouTuber'ız biz. Yani kanka olduğumuz için pek çok bize kanka olduğumuz için o mavinin minnoş, mavinin renkli şey, renkli. Ay mavinin renkli dünyasını unutmayın falan diyorsa ben ona buradan çok selam veriyorum. Bayağı büyük selamlar diliyorum. Arkadaşlar. Alemina'nın arkadaşı olan biri varsa, yani YouTube'dan arkadaşı olanlar cidden umarım beni de severler. Arkadaşlarınıza bu kanalı izleyebilirsiniz, şu kanalı izleyebilirsiniz diye öneriyorsanız çok teşekkür ederim. Bir de şöyle lavantalarımız var. Lavantalar çok güzeldir. Çok güzel kokar. Annem de çok sever. Babamın aldığından pişman değil. Babamı da çok sever. Babamı da ben çok severim. <laughs> Arkadaşlar zaten babalar sevmez mi? Arkadaşlar çok güzel oldu. Bugün sizi çok az bir şey belki de şey olabilir. Arkadaşlar özel zamanlarda falan annemle laflaşırken falan yine de çekeceğim. Anne beni bir cümleyle tanıt. Arkadaşlar.